Psikolojik Buluşma e, programında tekrar karşınızdayız. Ali Hocam'la beraber. Ali Hocam nasılsınız?
Eyvallah. Çok s- çok mutluyuz. Ülkemizi seviyoruz, vatanımızı seviyoruz.
Hocam her zamanki gibi enerjiksiniz. Hocam bugünkü konumuz hedonist açlık.
Ne güzel, ne güzel.
Ee, evet yani
Hedonizm olmadan yaşanır mı? Heh.
evet yani hem açlık hem hedonisti birleştirmiş bir kavramla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Tabii popüler bir konu. Şöyle popüler bir konu. Yani televizyonda bu hedonist, hedonist, hedonist açlık özür dilerim. Hedonist açlık çok böyle pompalanan bir durumda.
Hı hı.
Hocam her zamanki gibi ilk önce bir teknik tanımını yapalım. Bir kitabı olarak başlayalım isterseniz.
Yap. Yap.
Hocam hedonist açlık şöyle tanımlanıyor literatürde. Fizyolojik bir açtan değil, duygusal veya haz odaklı bir yeme isteğinden kaynaklanan açlık türüdür.
Hı.
Yani kişi aslında bedensel olarak aç değildir. Fakat yemek yeme fikri, tat alma isteği veya duyguları düzenleme ihtiyacı nedeniyle yemek yer der hedonizm açlık olarak tanımladığımızda. Ana motivasyon hocam,
Ya, aç sadece hedonist açlığı yemek ye olarak mı alıyorsun? Başka türlü yok mu?
hocam tabii ki yani skalayı veya spektrumları genişletebiliriz yani şey değil. Ama ana motivasyon şu hocam, zaten ana motivasyonu görünce işin rengi değişiyor. Haz alma, keyif alma, duygusal rahatlama, ödül arayışı diye de ana motivasyon kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Ne dersiniz hocam bu konuda?
Ya, ama haz deyince akla ne gelir? Dopamin gelir.
Evet.
Adrenalin gelir, değil mi?
Evet.
Bu sürekli hâle gelirse, sürekli bunu artırırsan o zaman bağımlılık oluşur. Sadece yeme bağımlılığı oluşmaz. Eee, eee, bütün başka şeylerden de biz haz alabiliriz. Yani sigaradan da, alkolden de, uyuşturucudan da, ne bileyim pornografiden de, kumar oynamaktan da, ondan sonra tel eee, internette oyun oynamaktan da her şeyden biz hedonistçe faydalanabiliriz. Yani çünkü bunların hepsinin ortak özelliği neydi?
Evet.
Dopamin salgılatması, öyle değil mi? Yani aslında ihtiyacımız yok ama, eee belki de çözülmesi gereken problemlere odaklanmak yerine haz alarak bu problemlerin üstünü örtmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Yani eskilerin sümen altı ediyoruz demeleri gibi düşünebilirsin bunu sen. Yani bir probleminiz var, bir, eee, derdiniz var.
Hı hı.
Bu derdinizi çözmek yerine akademik derdiniz olabilir, ilişkilerle ilgili derdiniz olabilir, ailevi sorunlarınız olabilir, siyasi anlamda problemleriniz olabilir. Bunları çözmek yerine, bunun üzerine odaklanmak ve kafa yormak yerine bunları bir kenara itip, eee, direkt olarak hazza odaklanıyorsunuz. Diyorsunuz ki haz. Haz da ne yapıyor? Ödül veriyor. Yani sen keyif alıyorsun çünkü. Yemek yiyorsun. Özellikle bu yenilen yemeklerin çoğu da, eee, sağlıklı yemekler değiller. Sağlıksız olan yiyecekler çünkü bunların çoğu. Çünkü sağlıklı olanları yeseler, eee, bence o zaman haz almazlar zaten çoğu zaman ve dopamin de salgılanmaz diye düşünüyorum.
Tabii hocam, e, geçen de okudum hatta dopamin şey böyle serotonin düşmanıdır diyor mesela.
Öyle, aynen öyle. Yani şimdi siz haz almak için yiyorsanız, içiyorsanız ve tüketiyorsanız tabiri yerindeyse, eee, problemleri çözemediğiniz gibi dopamin de sürekli salgılandığından dolayı ve bir de ilginçtir burada haz döngüsünden bahsedecek olursak, bir şeyi haz almaya başlıyorsun.
Evet.
Senin yemek örneğinde işte cipsi tüketiyorsun, işte kolalı içecekler içiyorsun. Dopamin çok hızlı bir şekilde yükseliyor. bin bin beş yüz diyelim. Farazi olarak söylüyorum.
Hı hı.
Hemen kısa bir süre sonra tekrar düşüyor. Siz tekrar ihtiyaç hissediyorsunuz.
Hı.
Tekrar yeme yemeye içmeye başlıyorsunuz. Dopamin tekrar yükseliyor ve tekrar kısa bir süre tekrar düşüyor. Dolayısıyla da bu düşmeler ve çıkmalar, eee, sizin tabii ki metabolik anlamdaki sisteminizi de bozuyor ve bu arada da beyin anlamında da serotonin hormonunun serotonin hormonunun aslında yok edilmesini sağlıyor.
Hı.
Ayrıyeten de korteksteki bağlantıların yok edilmesini sağlıyor bu dopaminin çok hızlı yükselişleri ve inişleri. Yani tabiri yerindeyse beyin bağlantılarının küçülmesine neden oluyor.
Evet.
Yani haz endeksli, haz, ııı, ile ilgili yenen yemekler, tüketilen neyse, neyi tüketiyorsanız yani, size haz veriyorsa sürekli ve bundan kurtulamıyorsanız aslında bir yönüyle haz bağımlısı olmuşsunuz demektir.
Evet.
Bunu profesyonel destek alarak çözmeniz gerekir. Aksi halde beyniniz gittikçe küçülecektir, gittikçe küçülecektir ve en sonunda da beyinsiz kalmazsınız belki ama, eee, sadece dengede duran bir beyinle devam edersiniz. Ona da beyincik diyorlar galiba.
Evet. Hocam o zaman şöyle mi diyoruz yani hedonist e, bir yaşam tarzı insanın hem ruhuna zarar verdiği gibi beynin kimyasını ve e, şeyini de bozuyor yani mevcut durumunu da bozuyor biyolojik olarak.
E, tabii önce biyolojik zararları veriyor. Şimdi sizin korteksinizi sürekli dopaminle bombalıyorsanız, yani beyin nöral ve sinapslar ve, eee, bunlar küçülüyorsa, bağlar artık kopmuşsa yerine de yenisi gelmiyor biliyorsunuz. Arkasından kişi sağlıklı düşünemez oluyor. Sonra sağlıklı bir şekilde duyguyu yönetemez hale geliyor. Yani korkuyu yönetemiyor, öfkeyi yönetemiyor, üzüntüyü yönetemiyor. Ya birçok duyguyu, mutluluğu yönetemiyor. Şimdi bunu yönetemeyince ne olur? Ruh sağlığı da bozulur ama hazla ilk önce beden sağlığı bozuluyor. Sonra ruh sağlığı, psikolojik anlamdaki sağlığınız bozuluyor hâliyle. Yani önce biyolojik anlamda beyin yapısı bozulmaya başlıyor.
Evet.
Sonra belki aşağı doğru mide yapısı, bağırsakların yapısı ve başka hastalıklar ortaya çıkmaya başlıyor. En sonunda da psikolojik olarak zaten çöküyorsunuz.
Hocam tabii şimdi bazı insanlar diyebilir yani ben hedonist bir açlık mı yaşıyorum yoksa normal açlık mı yaşıyorum diye baktığımızda belirtileri var hocam şimdi. Yani her şeyin belirtisi olduğu gibi bunun da belirtileri var. İlk belirti aniden gelen açlık.
Hı hı.
Mesela normal karın açlığı yavaş yavaş oluşur. Ama aniden bir açlık oluşuyorsa bu hedonist bir açlık.
Ve e, mesela belirli yiyeceklere yoğun istek. Mesela tatlıdır, çikolatadır, cipstir, hamur işi gibi e, veya bunlar e, yine belli olarak hedonist açlığı tetikleyen şeyler. Bir de tokken bile yeme isteği. Adam yemekten kalkar ya hala canım bir şeyler atıştırmak istiyorlar mesela. Halbuki orada artık bir e, beslenmeden ziyade bir e, hedonist açlığı doyuracak bir şey gıda arayışına giriyor insanlar.
Hiç doymuyor yani.
Evet. Hocam bir de hedonist açlığı şöyle duygularla tetikleniyor yeme isteği.
Evet.
Yani çünkü e, herhangi pek o duygulardan biraz sonra konuşacağız. Bir de hocam yedikten sonra pişmanlık mesela. Hedonist açlıkta o da var. Mesela yiyor böyle. Ondan sonra pişman oluyor mesela.
Rahatsız oluyor çünkü ya da kilo almıyor.
Evet.
Hedonist açlığa sahip olanların çoğu da kiloludur mesela.
Evet. Hocam bir de yemenin hızının artması mesela. Hedonist açlıkta bir de hızlı yemek. Zaten tükettikleri şeyler fast food tarzı şeyler tüketiliyor. Şey var. Yemek sonrası bir de hocam tatminin kısa sürmesi. İşte sizin dediğiniz o gibi yani dopamin hızlı çıkıyor, hızlı iniyor ya.
Evet.
Yemekten sonra alınan o hazın da kısa sürmesi. Haliyle tekrar tekrar besleniyor olması. Burada bir parantez açayım hocam tekrar. Ee, iyi yayınlar dileyenler var. Selam verenler var. Merhaba var. Her hepsine biz de selamlarımızı iletiyoruz. Hatta biri ablam, ablama da buradan hasretle selam söylüyorum. Ee, öyle diyelim. Hocam ne diyorsunuz bu belirtilerle ilgili mesela?
Şimdi duygularla ilgili, şimdi diyelim ki, eee, temel duygular var ya yedi sekiz tane işte.
Evet.
En önemlilerini konuşalım. Şimdi diyelim ki öfke ya da mutluluk. Şimdi ya da iş korku ya da üzüntü. Bu dört tanesi temel zaten yani. Şimdi siz bu duyguyu, öfke duygunuzu sağlıklı bir şekilde ifade edemiyorsanız ne yaparsınız? Sağlıksız bir şekilde ifade edersiniz. Bence hedonizmin sağlıksız bir şekilde öfkenin ifadesi olarak düşünebilirsin aslında. Ne yapıyor? Birisine sinirleniyorsun. Tamam, sana sinirleniyorum ya da eşine sinirleniyorsun, iş arkadaşına sinirleniyorsun ya da okul arkadaşına sinirleniyorsun. O gidip ona bir şey diyemiyorsun. Kendini savunamıyorsun. Sana öfkeliyim diyemiyorsun ya da bunu bana yapamazsın diyemiyorsun. Hayır diyemiyorsun. Sonra gidip yemek yiyorsun. Düşün ya da üzülüyorsun.
Hocam aslında burada, burada, burada şu yok mu?
He?
Belki hedonist hani bu duygu, öfke kontrolü veya işte kızgınlıktaki mesela yemeğe kaçma olayı e, belki böyle en minimalize tehlike edilmiş olan bir duruma mı kaçış? Mesela gidip hani kavga etse dayak yiyecek örnek veriyorum veya katil olacak.
Yok, keşke öyle olsa. Yani orada mantıklı bir düşünce olur. Yani burada aslında, eee, şimdi zaten bir kere hedonist bir yaşam ya da bir yeme biçiminiz varsa, eee, siz bağımlısınızdır aslında bir yönüyle. O keşke dayak yememek için kaçsa iyi olacak, kendini korumuş olacak.
Evet.
Öyle bir şey değil bu. Zayıf yani, zayıf, ifade edemiyor. Zayıf kişiliği var, zayıf anlamda belki karakteri var. Yani güçlü duramıyor orada hâliyle. O yüzden kaçıyor. Ya, aynı şey üzüntü için geçerli. Yani şimdi diyelim ki eee, bir yakınınızı kaybettiniz. Yapmanız gereken şey yas tutmaktır, üzülmektir. Sağlıklı olan nedir? Üzülmektir, ağlamaktır, gözyaşı dökmektir, dua etmektir vesaire. Siz ne derseniz deyin buna. Bunları yapmak yerine bunları yapsa, yani o acıyı yaşasa sorunu çözmüş olacak. Ama acıyı yaşamayınca ne oluyor? Gidiyor kendini yemeğe veriyor ya da gidiyor kendini alkole veriyor. Gidiyor kendini, işte işte, ııı, hiç böyle beklemediği, yapmak istemediği, daha önce hiç aklına gelmeyen şeylere vermeye başlıyor. İşte hedonist anlamdaki, eee, dopamine veriyor ve kendini iyi hissediyor o zaman. "Ya," diyor, "üzüntüm hafifledi." diyor. Tabii, yiyorsun, içiyorsun ya da, işte, başka şeyler kullanıyorsun, üzüntün hafifleyebilir ama sorunu çözmüş olmuyorsun. Yani aslında bir yönüyle hedonizm duyguları yaşamaktan kaçınmanın bir yolu gibi düşünebilirsin ama bu faydalı bir yol değil. Zararlı bir yol.
Yani parasempatik sistemde hocam kaçış yöntemi yani.
Evet, öyle de diyebilirsin aslında. Kaçıyorsun yani çözmek yerine kaçmayı tercih ediyorsun.
Hocam bu tabii ki.
Ama başka bir şey daha söyleyeyim. Mutluluk mutluluk da bir duygu, öyle değil mi? Olumlu olan bir duygumuz.
Tabii ki.
Şimdi mutluluk da mutlu oluyorsun, hadi gidelim yemek yiyelim. Mutlu oluyorsun, hadi, işte, kola çekirdek çitleyelim. Mutlu oluyorsun, hadi meyhaneye gidelim. Ya, şimdi bir mutluluğu da yakalamışsın, bunu da hazla tamamlamaya çalışıyorsun. Yani şimdi bizim duygularımızı ifade etmemizin yolu hep haz değil ki. Yani zaten bu haz, hedonist anlayışa sahip olan insanlar yemeği, her şeyin bir bahanesini bulurlar. Her şeyin ama istisnasız. Mutlu olursun, hadi yiyelim, içelim. Yani üzülürsün, hadi yiyelim, içelim. Öfkelenirsin, hadi yiyelim, içelim. Yani bunların yeme içme için bahaneleri o kadar çok ki nasıl kurtulacaklar bunlar?
Hocam şimdi tabii ki bir de toplumda görülme sıklığı, yani biz bu konuyu niye ele aldık?
Hıı.
Toplumdaki görülme sıklığından dolayı aldık. Hocam yani toplumda bir kere şey olarak yaygın bir görünümü var. Özellikle şehir yaşamı ve yoğun stres altında yaşayanlarda mesela. Şimdi Türkiye nüfusunun yüzde doksanına yakını, belki yüzde doksandan da fazlası şehir hayatı yaşıyor.
Hı hı.
Ve hocam
Şehir demek, stres demek.
tabii ki. Bir de hocam yetişkinlerde dönemsel olarak görülme oranı yüzde kırk ile yüzde altmış arası.
Maşallah, bayağı iyiymiş.
Yani çok ciddi bir oran. Yani
İii, o zaman kronik stresi yönetemeyen insanlar ne yapıyorlar? Yemeğe yöneliyorlar. İçmeye yöneliyorlar.
ya bu Hı hı.
Yani, eee, dı yeme içme de işi daha da kötü hâle götürüyor. O zaman burada insanların, şehirdeki insanların, yetişkinlerin özellikle o zaman stres yönetimini öğrenmeleri gerekir. Yani şimdi mesela, eee, hazzı kesmek için illaki gidip abur cubur yemenize gerek yok ki. Su da içebilirsiniz pekâlâ. Bir park yürüyüşü de yapabilirsiniz eğer yapmak istiyorsanız ve dolayısıyla aslında bir yönü stresinizi kontrol altına almış olursunuz.
Hı hı.
Evet hocam. Yani mesela yine stresin yanında hocam düzensiz çalışanlarda mesela hedonist açlık çok sık görülen bir durum. Genç erişkinlerde ve kadınlarda da hocam erkeklere nazaran daha yüksek oranda görülen bir durum. Bir de uyku problemi yaşayanlarda mesela hedonist açlık biraz daha fazla görülen bir durum.
E tabii şimdi gece kalkıp yemek yiyorsan sürekli bu sağlığı nasıl etkileyecektir? Olumsuz etkileyecektir. Eee, dü- düzensiz çalışmaktan kast mesela ben fabrikada otomasyon sisteminde çalışan insanların böyle bir şeye maruz kalacağını zannetmiyorum. Onların düzenli yemekleri vardır, akşam yemeği bellidir, araları bellidir, her şeyi bellidir. Ama onun dışında serbest çalışanlar olabilir. Yani mesela devlet memurları olabilir. <chuckles> Sabah gelirler, kahvesidir, çayıdır. İşte onda başka bir ara öğündür, öğlenleyin yemeklerini yerler, sonra gelirler falan. Zaten dört buçukta mesai bitiyor. Hadi yallah. E şimdi dolayısıyla <chuckles> düzensiz çalışmaktan kast ya da ö- özel sektörde işte sabahtan akşama kadar koşturan insanları düşün. Tamam mı? Yani işte, eee, kahvaltıyı simitle, eee, geçiştir. Eee, öğlen yemeğini başka bir şeyle geçiştir. Yani o arada belki sabahtan, eee, yediğin simitle ta akşama kadar hiçbir şey yeme. Akşamleyin yumul, göm, sürekli ye. Arkasından, eee, akşam olduğu için bir de yatarken ye. Doymak, kanmak bilmeyince. Yani düzenli beslenme olmayınca, düzenli aralıklarla beslenme olmayınca, eee, o zaman bu hedonizm daha çok artmaya başlar. Bir de belki de ya, hedonizmin altında yatan şey belki de çoğu zaman damak zevki de olabilir. Yani sırf yemek için yemek. Yani eski Romalılar gibi düşünebilirsin bunu. Yiyip yiyip kusuyorlarmış ya. Yiyorlar, yiyorlar, kusuyorlar, yiyorlar, yiyorlar, kusuyorlar. E niye? Yemek yiyorlar çünkü hâliyle. E bir de böyle bakmak lazım diye düşünüyorum. Yani çok paranızın olması, her şeyi satın alıyor olmanız sürekli yiyeceğiniz, içeceğiniz anlamına gelmiyor yani.
Hocam e, çözümlere baktığımızda dediğiniz gibi öncelikle duygu kontrolü, duygu yönetimi ve bu duygularda da en önemlisi stres, can sıkıntısı, üzüntü, yalnızlık ve kendini ödüllendirme isteği.
Hı.
Bu e, beş duyguyu yönettiğinizde hedonist açlıkta çok ciddi bir mücadele etmiş oluyorsunuz.
Şimdi can sıkıntısına değinmedim, değineyim ben orada. Benim düşüncem şu: Can sıkıntısı aslında iyi bir şey. Kötü bir şey değil. Can sıkıntısı aslında üretkenliğe yol açar. Ama siz canınız sıkıldığı zaman ya telefona sarılıyorsanız ya bilgisayara sarılıyorsanız ya da yemeğe sarılıyorsanız o zaman o can sıkıntısı tüketime yönelik olur. Oysa bir insanın canı sıkılıyorsa aslında beyin bir arayış içerisindedir. Ona istediği şeyi düşünsel anlamda ya da duygusal anlamda vermek gerekir. Bunu vermen lazım ona. O yüzden can sıkıntısı iyidir. Günümüz belki çocuklarının ve gençlerin de bence eee, en az yaşadıkları şey bence. Ya da yetişkinlerin çocukları ve gençlerin canı sıkılmasın diye önlerine her şeyi koymaları ve doldurmalarıdır. Yani saat on bir olmuş, canımız sıkıldı, ne yapalım? Hadi bir kokoreç ısmarlayalım. Yani saat on iki olmuş, canımız sıkıldı, ne yapalım?
Evet.
Hadi çıkalım gidelim bir işte bir yerde paça içelim.
Ya da aynı şey gündüz de geçerli bu yani. Canımız sıkıldı, kahve içmeye gidelim. Kadınlarda daha çok dedin. Eee, kadın iş gücü Türkiye'de çok az biliyorsun. Az çalışan var kadınlardan. Çalışmayan hanımefendiler ne yapıyorlar sence? Yani her gün günleri var yani. Her gün. E şimdi her gün gün olan bir kişi tabii yiyecek içecek yani. E, bir de evliyse artık birini de, eee, kitlemişse diyelim yani tabiri yerindeyse. Yani kilo problemi ya da işte güzel gözükme derdi de yoksa ye babam ye. Ondan sonra, eee, gelsin, eee, bıngıl bıngıl yağlar. Ondan sonra yaz gelir, bikini giymek istersin, denize girmek istersin, kilo vermeye uğraşırsın. Aldığın kiloları spor salonlarında vermeye çalışırsın ama yine verirsin belki on kilo ama kışın yine alırsın. Çünkü zaten gideceğin tatil bir haftadır en fazla. Bence o yüzden, eee, haz konusunda eğer ben burada şunu söyleyeyim. Düşünsel ve duygusal anlamdaki, eee, etkinlikleri biz artırırsak bu demin saydığımız hedonist yaklaşım daha çok bedeni besleme, bedensel durumlar dikkat edersin. Hep beden yani. Bedeni besliyoruz sürekli biz. Belki birçok anne babanın en büyük hatalarından bir tanesi de bu. Birçok anne baba çocuklarına ya da evde ailelerine işte aman şunu da yesin, aman bunu da yesin, aman bunu da alalım, aman bunu da yesin. Hep yeme üzerinde duruyorsun. Oysa aslında bir insanın yeme ihtiyacı çok fazla değildir. İnsan az yiyerek çok yaşayabilir ki tıbbi olarak ispatlanmış olan tek şey açlıktır. Ömrü uzatan. Bak açlık. Tıbbi olarak ispatlanmış bu. Ömrü bir tek şey uzatıyor. Aç kaldığınız sürede uzun yaşıyorsunuz. Yani az yerseniz, az uyursanız ciddi anlamda uzun yaşayabilirsiniz. Ama bunun yerine bedensel sağlığın sanki iyi olunca, eee, ruh sağlığının da iyi olacağını zannediyorlar. Düşünsel sağlığın da iyi olacağını zannediyorlar. Böyle bir şey yok. O yüzden bence, eee, yetişkinler olarak düşünsel ve ruhsal sağlığa üzerinde durmak lazım. Beyni nasıl geliştir?
Ama hocam burada şu da var.
Kitap okumak, araştır, neyse.
Yani mesela diyorsunuz ya işte ya diyor e, işte karnım ağrıyor bak diyor ona diyor çörek otu yağı iyi gelir diyor. Ondan sonra dişim ağrıyor diyor bak diyor ona diyor bilmem şu şey geliyor. İşte diyorsun şöyle dizlerde bak diyor ona paça çorbası. Yani aslında her türlü hastalığa bir şey yeme e, şeyle verilen bir toplumdayız biz. Muhakkak bir yeme öncesi var.
Evet, o da o da bir problem değil mi? Yani hâlbuki aslında, eee, bir ton birçok ağrının sebebi psikosomatiktir.
Tabii ki.
Yani ciddi anlamda bir şey yoksa yani, öyle değil mi? Yani şimdi, eee, başınız ağrıdığı zaman elinizi buraya koyup dua ederseniz de başınızın ağrısı geçiyor. Ben öyle kaç defa söyledim. Yani ağrıların birçoğunu siz, eee, plasebo etkisiyle giderebilirsiniz aslında yani.
Tabii ki.
Mümkün ya da su. Mesela ben diyorum su iç diyorum. Benim oğlum da var. Başım ağrıyor baba diyor. O zaman su içmemişsindir diyorum. Git diyorum iki bardak su iç. İçince geçiyor ağrı. Yani şimdi baş ağrısı illa bir ilaç mı vermemiz lazım ya da hadi gidelim bir şeyler mi yiyelim dememiz lazım.
Evet.
Yani bunu demeye gerek yok ki.
Hocam genelde o ilişkiler var. Yani mesela bir şey olduğunda ya şunu yesen iyi olur, şu şuna iyi gelir falan tarzında hep böyle bir öneri olan bir toplumdayız.
O zaman şunu niye demiyorlar dostum? Bak beden için bunları öneren insanların bence duygular için gelişmesi için, insanların merhamet duygusunun, vicdan duygusunun, vicdan kültürünün gelişebilmesi için, ne bileyim, eee, öfkeyi kontrol edebilmek için, üzüntüyü kontrol edebilmek için, korkuyu kontrol edebilmek için, beyni geliştirebilmek için insanlara niye öneride bulunmuyorlar? Yani şunu desek ya, öf duygu yönetimini öğren, sağlıklı beslenirsin, bütün bağımlılıklardan kurtulursun.
Evet.
Değil mi? Hedonizm anlayışında olmaz. Şimdi biz ne yapıyoruz? Eee, şey, hani Çin'de nasılmış biliyorsunuz değil mi? Sağlıklı insanlara para veriyorlarmış. Hastalar para vermiyormuş tıbbi olarak. Yani önleyici tıp şeyi yok bizde. Çin'de var işte yani baktığın zaman da. Şimdi biz önleyici olan şeyleri söylemiyoruz insanlara. Bunu söylemediğimiz zaman da insanımız hasta olduktan sonra da iyileştirmeye çalışıyoruz. Onları ilaç bağımlısı hâline getiriyoruz.
Tabii hocam.
Ya da yemek bağımlısı hâline getiriyoruz.
Hocam yeme isteği dediğimiz o hedonist açlıktaki en kritik çözüm yollarından bir tanesi hocam veya en popüler veya en uygulanabilir çözüm yolları ve en çok tavsiye edilen çözüm yolu hocam. Bu yeme isteği geldi on dakika erteleme. on dakika bekleyeceksiniz hocam. Erteleyeceksiniz.
Hı.
Ee, diyor hani bu on dakika bazılarına tabii çok uzun gelebilir. Bunun için ne yapılabilir diye baktığımda hocam kısa bir yürüyüş yapılabilir diyorlar. on dakika kısa bir yürüyüş.
Duş da yapılabilir.
Tam duş yapılabilir.
Müzik dinleyebilirsin.
İşte müzik dinlenebilir. Meyve çayı içilebilir. Nefes egzersizi yapılabilir.
Film izleyebilirsin yirmi dakikalık.
Film izleyebilir veya bir konu üzerine işte bir şeyler yapabilir ama ben bütün hocam bu şeylerde zihni başka bir yere kaydırma var.
Odak noktasını değiştiriyorsunuz.
Aynen öyle hocam.
Bunu yap ama temelde bu çözüm olur mu?
Odak noktası.
Evet, geçici bir çözüm olabilir ama, eee, yani o o hedonist yeme içme böyle ş insanlar var, tanıdım ben. Yani, işte, Ankara'da şurada şu yenir, burada bu yenir, burada bunu yiyelim, şurada bunu yiyelim. Ya sırf yemek yemek için ya da Türkiye'den ya da, işte, başka ülkelere giden insanlar Danimarka'ya, yani, şey yemeye gidelim, neye gidiyorlar ne? Kari ıstakoz yemeye gidelim. Eee, ondan sonra Paris'e, eee, ne bileyim, işte, Eyfel Kulesi'nde ne bir tost yiyelim, ne bileyim, atıyorum şimdi. İşte, Hong Kong'da şunu yiyelim.
Kuru kruvasan hocam yani. Fransız kruvasan yemeye giderler Fransa'ya geldi.
Ha, Fransa'ya kruvasan yemeye giderler, İtalya'ya pizza yemeye giderler diyelim hadi. Neyse ülkelerin yemekleri neyse bilmiyorum ben. Bak işte bilmiyoruz yani anlatabildim mi? Yemeyle ilgili sıkıntımız yok bizim zaten. Biz karnımızı doyurmak için yiyoruz, keyif için yemiyoruz yani. <chuckles> Anlatabildim mi? Dolayısıyla şimdi bu kişileri ne yapacaksın sen? Bu kişileri ertelesen ne olacak yani? Ertelemeyle ilgili sorun çözüm. Bunların temelde beyinle ilgili ya düşünsel anlamda, psikolojik anlamdaki o bağımlılıktan kurtulmaları gerekiyor. Benim önerim şu olur: Bir, bir şeyi gerçek anlamda bağımlı değilseniz mesela diyelim ki en çok neyi seviyorsunuz yemeyi? üç ay bırakın onu.
Bakalım görelim. Bırak üç ay. İçme. Kola içme bakalım üç ay. Ya da hamburger yeme bakalım üç ay. Anlatabildim mi? Ne oluyor? Bir bakalım yani sana. Kahve. Çok seviyorsun. İçme bakalım üç ay. Yani bir davranışın, e, alışkanlık haline gelebilmesi de yirmi beş günle iki yüz elli beş gün arasında değişiyor. Araştırmalar bunu böyle olduğunu gösteriyor. Yani bir yılda sürebilir bu. iki yüz elli beş gün diyor bak. Neredeyse bir yıla yakın yani. Bunları bir yapmaları lazım. Bırakmaları lazım. O zaman ben derim ki evet sen hedonist değilsin derim yani. Ya bunu işte gerektiği zaman tüketiyorsun, yiyorsun. Şey gibi düşünebilirsin. Alkoldeki keyif gibi düşün. Ben her gün içiyor adam, ben bağımlı değilim diyor mesela. Yani hedonistsin işte. Alkol bağımlısın sen. Nerede değilsin yani? Allah Allah.
Evet.
Ha sen ayda yılda bir bin sekiz yüz yılından kalma bir şarap içiyorsan tamam. Bir itirazım yok. Getir beraber içelim. Ama kusura bakma yani. Her gün içiyorsun, tüketiyorsun. Sonra da ben bağımlı değilim diyorsun. Günde üç paket sigara içiyorsun. Ben bağımlı değilim, istediğim zaman bırakırım diyenler de var biliyor musun? Ben de hadi bırak diyorum. İddiaya giriyorum. En ağır iddialara giriyorum böyle. E, bırakamıyorlar tabii ki. İddia...
Hocam bir de vücudumuz mesela yani hayat gerçekten günün belki üçte birini insanlar uyuyorlar. Veya işte yedi saat, sekiz saat insanlar uyuyor. Uyku çok ciddi temel bir ihtiyaç ve önemli bir ihtiyaç.
Hmm.
Ve baktığımızda hocam hedonist açlıkta yüzde otuza kadar durumu etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi uyku bozukluğu.
Tamam. Bak şimdi melatonin hormonu ne zaman salgılanıyor? Akşam yedide başlıyor dostum.
Gece.
Bak gece saat sıfır üç sıfıra kadar yükselmeye başlıyor bak. Akşam dokuzda başlıyor. Gece üçte zirve yapıyor bak. En yüksek seviye. üçten sonra azalmaya başlıyor. Şafakla birlikte gün doğumuyla beraber bitiyor. Şimdi melatonin hormonu ne? Yapılan çalışmalar var bu konuyla ilgili, makaleler de var. Melatonin hormonu birçok biyolojik ve ruh sağlığımızı koruyan hormonumuz bizim. Ve gece karanlıkta uyuduğun zaman salgılanan bir hormon.
Evet.
Ha, ben dışarıdan alırım eczaneden. Tabii alırsın. Yani her şeyi nasıl olsa ona bağlamışız yani. Alırsın tabii ki yani almasında bir şey ama bir işe yaramaz. Gece karanlıkta uyuduğun zaman zifiri karanlıkta uyuyacaksın. Gece lambasında da uyumayacaksın. Gece lambası uyursan melatonin salgılanmıyor çünkü. Bizim doğal vücudumuz melatonin hormonu salgılıyor zaten. Şimdi bu uyku, bu hormon salgılanmadığı zaman ne olur? Uyku sorunları yaşamaya başlarsın. Uyku sorunları yaşamaya başlayınca ne yaparsın gece? Yemek yemeye başlarsın.
Evet hocam, yani.
O zaman önce uyku sorununu çözmek lazım.
Evet hocam, gene çözüm yollarından bir tanesi düzenli ve dengeli beslenme. Uzun açlıklarda akşam duygusal yemeği tetikliyor hocam. Mesela çok uzun bir açlık, mesela günde on, mesela sabah veya günde bir öğün yemek, bu da bazen tetikliyor. Herkesi değil de birçok kişiyi tetikliyormuş.
Aralıklı oruçlar o zaman biraz sıkıntılı olabilir bu durumda mesela.
Evet.
Hocam bir de e, çözüm yollarından bir tanesi yüksek şekerli, paketli gıdaları evden uzak tutmak.
Evet. Fruktoz, laktoz, fruktoz, fruktozlu gıdalar, yani glikozlu gıdalar, bunların hepsi ne yapıyor?
Evet.
İştah artırıyor. Yani aslında doyma hissini yok ediyor. Dolayısıyla bağırsak florasını da bozuyorsun haliyle. Ondan sonra devam edip gidiyor.
Hocam bir soru şey var. E, hocam diyor, melatonin hormonunun etkili olması kişinin uyku için hazır olmasını gerektirir.
Etkili olması hazır <unintelligible>
Evet hocam, yani melatonin konusuna katkı yapmış. E, biraz.
Evet. Uyku için, akşam yatmak için işte yat uyu. Ha, uyuyamıyorsan melatonin hormonu olan vişne çayı, rezene çayı, eee, sarı kantaron çayı, eee, içebilirsin.
Hocam,
Papatya çayı içebilirsin. Yani akşamleyin bunlar gevşetir.
hocam hiçbir şey de içmesine gerek yok. Yani illa bir şey yiyip içmene de gerek yok o anlamda.
Ya ben yatınca üç dakika sonra horlamaya başlıyorum dost.
Ne güzel. Hocam ama e, literatürde yine baktığımızda e, hedonist açlık için en önemli tavsiye edilen şey muhakkak duygu yönetimi ve bir psikoterapiye gitmeleri. Psikoterapide de alt dallara baktığımızda duygu odaklı terapi, bilinçli farkındalık terapisi, bilişsel davranışçı terapi teknikleri daha çok e, hedonist açlıkta tavsiye edilen terapi metotları.
Hı hı.
E, hocam günün anlam ve önemine bilen eklemek istediğiniz bir şey var mı? İlave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, eee, şunu söylüyorum. Eee, her ne yerseniz yiyin, bağımlıysanız terk edin. Eee, ondan sonra yeniden tekrar yersiniz, içersiniz. Yani çay bile olsa bu. Çay içmeden duramıyorsanız çayı bırakın üç ay arkadaş. Derim.
Hocam katılıyorum size. Yani aslında yetişkin bir insanın bağımlılığı, hiçbir şeye bağımlı olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, bağımlı olmayacak hiç. Olmayacak.
Yani ba- bağımlılık esarettir hocam. Yani bu yemeğe de bağımlılık, ne bileyim işte e, televizyona da bağımlılık, telefona da bağımlılık, işte yani ha ba- bağlı olabiliriz. Ailemize bağlı olalım, değerlerimize bağlı olalım. Buna bir itirazım yok ama bağımlı olmayalım. Yani bu,
Hedonizm, eee, tetikler. Başka hedonistlikleri de tetikler. Yetmez çünkü. Anladın mı?
evet.
Hani, eee, madde bağımlılığının en düşük seviyesi sigarayla başlıyor, en üst seviyeye kadar çıkıyor ya, ta uyuşturucuya kadar.
Hı hı.
Bu da böyledir. Yemek de böyledir yani. Her türlü şeyi yemeye başlaması, yemeye başlarsınız. Her türlü şeyi tatmaya başlarsınız. Bu işin sonu yok çünkü.
Evet hocam. O zaman e, son cümlem benim de yani hiçbir şeye bağımlı olmayan yetişkinler olmak umuduyla diyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.